Tabii bir konumuz var. Parkur yapacağız. Ahmet diye bir konumuz var. Ses sana bırakıyorum.
Hmm. <laughs> Şimdi hadi bakalım kanka.
Tamam bak gel gel. Şu beyazdan gideceğiz. Yoksa almıyor diğerleri.
Okey.
Ya harbi.
Aa. Koş la koş.
Oğlum sen neden bana geliyorsun? Neyse atla içeri, atlayabiliyorsan. Yok atla.
Yok böyle dönebiliyorum.
Tamam yürüyerek gel ya. Hı, duruyorsun hala. Duruyorsun duruyorsun.
Keşke A K M'm olsaydı.
Evet oradan alınayım diyormuşum.
Yani hemen böyle tak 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 sıkacağım.
Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz.
Aa.
Ahmet hiç zıplama. Bak yürü. Yürü.
Oğlum yok yok ben zıplayarak da gideceğim.
Oğlum daha yavaş gidiyorsun. Bak yürü. Hızlandırıcı şey var o.
Ha, bilmiyordum la. Neyse arkadaşlar.
Bak, evet arkadaşlar şu an geldik. Burada neden üç tane tekne var?
Bekle beni. Kanka düşündüğüm oyun mu bu?
Bunlara binilmiyor değil mi?
Ha yok değil.
Yok.
Lan. Aa e, beni en baştan başlattı.
Aga çünkü şuna basarsan en baştan başlatıyor. Oyundan çıkılmıyor bu arada arkadaşlar.
Ah.
Ahmet araba yerine bekliyorum. Ya şurada bekleyebilirim.
Tamam bekle beni.
Melih Turizm yolculukları. Hadi çabuk gel be çabuk. Evet arkadaşlar şu anda Ahmet'i bekliyoruz burada.
Geliyoruz geliyoruz. Aman hayır ya.
Özel tur. Gemiye atlama, gemiye atlama. Yüzerek yanlardan şey yapa yapa gideriz. Gel sen, sıkıntı yok, gelelim gel. <laughs> İniyor aşağıya birisi zıplıyor.
Zıplaya zıplaya geleceğim. O da yarın. Hmm.
Ahmet ya.
Oğlum ne yapayım Melih?
Oğlum zıplaya zıplaya gelme.
Evet tamam hadi geliyoruz geliyoruz.
Evet Yaşar'ımız geldi. Arkadaşlar. Gel buradan gidelim. Ahmet gemileri atlama.
Neden?
Gemileri atla, atlamayın. Gemiler siliniyor sonra.
Vallahi siliniyor. O zaman yüzerek geçerim.
Yalnız ödül gelince şunu al.
Ben ıslana ıslana giderim.
Evet arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz.
Bekle beni.
Oğlum oradan daha yavaş gidiyor.
İyi. Zıplaya zıplaya geleceğim.
Atlamaz, o atlamaz senin oradan çıkması var orada.
Ben çıkarım, ben Ahmet'im.
Ne oldu? Yeni oyun varmış burada, neyse.
Yok kanka, girmek girmek. İki yıl sonra gireriz.
Girmek girmek. Oraya.
Evet arkadaşlar, şimdi Melih üçüncü bölgeye geçiyor.
Buna binemezsiniz arkadaşlar bak.
Ben gene geçemiyorum.
Niye?
Hop çıktım.
Araba böyle bozuluyor, bir şeyler öyle atıyor size. Şu R...
Ya.
Ahmet gel atla.
Yok kanka, hayır.
Öne atla. Öne atla. Benim yeteneklerim iyidir. Şimdi sen düşeceksin.
Nah.
Bak düştü arkadaşlar.
<laughs>
Tamam benden atla. Ya bak ben senden adam akıllı giderim.
Yok yok.
Ben, ben seninle hiç mi bu oyunu oynamadım? Yani.
Oynamadın. Hadi.
He he bir kere girmiştik.
Hadi ver ver.
Öne atla, öne öne.
Hadi hadi. Ne bıraktın lan? Şimdi, şimdi yürüye yürüye gideceğiz.
<laughs> Oğlum araba arabayla git ya.
Ama hayır, sen beni arabayla alırsın hem.
Oğlum ben seni bekleyeceğim. Tamam düz karaya çıktıktan sonra bekle.
Ben... Sen gel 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 gel. Hadi gel buraya hadi. Hadi bekliyorum bak.
Görüşürüz. <laughs>
Lan. Bekle dur dur dur. Dur lan dur dur.
Hiç bekleyemem abla.
Şimdi şurada bir A K M'm olsaydı var ya, sen kafana kafana bir sıkacaktım.
Robux yatır al abla. Aa, ya ana. Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Abi, ablacığım bekle bekle.
Ahmet almadık. Ahmet almadan gidiyoruz.
Bekle lan.
Ahmet bekle lan falan filan diyor.
Gebeş kaplumbağa.
Ya beş kaplumbağa diyor arkadaşlar.
Oğlum bak sen gidiyorsun, beni al bence.
Sen de arabayla gelseydin.
Sen beni alırsın diye düşündüm, almadın. Her neyse. Arkadaşlar Melih gene inatçılığı, inatçı keçiliğini yapıyor.
Neden araba alsaydın yani? Benim mi suç?
Oho, daha çok yolum var benim. Şurada bir uçan alım olsaydı var ya, senin önüne tozunu yutturacak.
Vallahi oyunu bitirince de uçan halı gelmiyor söyleyeyim ha.
Vallahi mı?
Vallahi. İki de arabayı bilmemişim, son anda gidiyordu çünkü. Arkadaşlar ben de yürümeye başladım ya. Ahmet daha yeni çıkıyor.
Sen daha neredesin, ben neredeyim?
Benim az kaldı arkadaşlar.
Benim gene iki yılım var.
Aa, Ahmet vallahi seni hiç beklemem. Beklerim de videoyu durdurup bekletirim ha.
Tamam dur dur. Arkadaşlar bir dakika, bir o sorun çıktı videoda.
Dur oğlum dur. Dur dur şuraya.
Bir
Şuraya şey yapayım. Geleyim. Orada bekleyeceğim.
sorun, bir videoda sorun çıktı.
Durduracağız arkadaşlar videoyu. Ahmet'in iki saat gelmesini bekle bekleyeceğiz.
Aslında bu bir sorun.
Evet çok doğru. Sen üç dakika böyle bir dakika kalmıştan ödüle.
Oğlum.
Ahmet'ten iki saat gelmesi bekleniyoruz.
Dur dur. Sonra gideceğiz. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Ahmet arkalarda oğlum sen. Ya.
Abla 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 abla. Ama abla ya. Ablacığım alsaydın ne bok yerdin ki?
Ahmet abla da almadı arkadaşlar.
Ha, abla gel gel. Abla gel. Ha.
<laughs>
Hay ben senin yapacağın işe sıçayım abla.
Tamam bekle orada, bekle bekle ben seni getireyim tamam. Dur dur. Dur.
Ablanın anasını sikeyim ben.
<laughs> Dur gidiyorum böyle abinin Allah belasını versin.
Ah.
Abla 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 dersen olacağı buydu zaten.
Oha uçuyorum. Oha uçuyorum.
Tamam arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum burada.
Kanka uçuyorum.
Ahmet'i bekleyeceğim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, Ahmet geldi sonunda. Tabii tabletten ben getirdim. Hadi gel Ahmet.
Hadi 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 hadi.
Dur sen arkamdan gel tamam mı?
Geleceğim.
Ben şuna biniyorum.
Bay bay.
Hadi bay bay görüşürüz.
Hay.
Ahmet ben hızlandım.
Geliyorum.
Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Ahmet de arkadan geliyor. Böyle gösterebilirim. <laughs> Geliyor. Hızlandı.
Aha kek geldi.
Happy birthday.
Çok güzel kekmiş ya bu.
Hiç hareket etmezsen böyle rahat rahat gidiyorsun arkadaşlar. Oğlum kapat şunu ya.
Çok eğlenceliydi ya.
Hala, hala dokundu. Tamam anladık, happy birthday. Happy happy. Arkadaşlar şu anda geldi Ahmet. <laughs>
Happy happy diyerek. İn, hadi hadi naş naş.
Ahmet ne yaptın? <laughs> Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Bu parkur sonuna kadar geliriz biz. Neden durdu?
Ne oldu?
Durdu. Durdu.
Normal desene. Bip bip.
A abi ben alsın abi.
Abi ben gidemiyorum.
<laughs> Atla böyle
Oh. Silinecekmiş ki.
Siliniyor işte. Düşürdük Ahmet arkadaşlar. Allah kendimize düştük. Bu çocuk yolu yapmışlar.
Hayır. Kekim gitti.
Buraya canıma değsin, bana da balon çıkmıştı. Benim yüzümden balonum da gitti. Ne güzel uçuyordu.
Hadi görüşürüz kardeş.
Haha. Bu sefer Melih arkadasın.
Oh, iyi ki daha yer durmadı. Bak şurada şeyler olmadığı için duruyor orada. Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Kanka hiç dokunma ya.
Vallahi hiç dokunmayacağız. Ben şimdi arkadaşları gösteriyorum. Sen dokunmayabilirsin.
O zaman dokunayım.
Şöyle yerler var arkadaşlar. Böyle bir şeylerin içinden geçiyoruz. Şekerlerin.
Renkli renkli bir borudan. Aha uçuyorum.
Evet orada bug oluyor.
Uçuyoruz.
Orada görünmez şey var.
Aa, aa, başım dönüyor.
Uçuyor anaya.
Midem bulanıyor.
Benim hiç nedense burada başım dönmüyor.
Midem bulanıyor. Midem bulanıyor.
Çabuk geçin zaten. Ahmet bak şurada fren hiç atlama, tamam mı?
Gözlerim. Neden?
Şurada fren hiç atlama.
Neden?
Çünkü onun, onun içinden geçiliyor. Ben atladım bir düştüm aşağıya.
Şu renkli şeye mi düştün?
Hayır aşağı. Bak şu, şurada atlama. Şurada atlama. İçinden geçiliyor.
Bakalım. Aha başka bir çocuk da yapıyor. Bak çocuğu.
Benim arkamdaki çocuk. Evet arkadaşlar şu an geldik.
Hop altıdayız.
Akşam altı. Ahmet dur bekle. Ahmet dur bekle.
Neden?
Bekle.
Neden?
Bekle.
Neden?
Bekle.
Neden?
Bekle.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Oğlum ikimiz de aynı dedeye sahibiz ya.
E doğru lan. Benim dedem kaplumbağadır.
İkimizinki de o zaman kaplumbağa oluyor. O zaman deme.
Ben de, ben de eve kaplumbağa istiyordum. Ama şimdi bugün papağan gördüm. O fotoğraf çekildim papağanla.
Papağan istiyor.
Adamla iki bin anlaşıp papağan alacağım.
Aha kışımızın üstünde kayıyoruz. Ah kafam kafam. Aa.
Sen Babi oyunda mısın ya?
He. Nereden tanıdın?
Allah Allah.
Kafam.
Babi oyunda kemik kırma oyunu oynarken.
Ah. Ah.
Babi oyunda boş verin.
Oğlum.
Han kanala abone olun. Han kanalı daha iyi değil mi?
Hayır.
Babi oyunda kötü.
Hayır sen kötüsün.
Neden kardeşim yani?
Hmm. Hmm, kim yapılıyor?
Hiç benim, benim arkamdaki kişi.
Hapici çocuk. O ben miyim?
<laughs> Hayır, senin arkandaki çocuk.
Gel lan. Gel lan.
Burada bir çocuk vardı.
Arkamda çocuk mu var? Ha bak tam şurada, tam şurada kayıyor.
Happy. He. Happy. Happy.
Gördüm onu.
Birthday. <laughs> Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Vargas. Biraz şu oyun bitişinde eğlenelim. Sonra videoyu kapatacağım. Video bitecek zaten.
Yani.
Ahmet bir merdivenden çıkıyor sonra aşağı doğru. Bak oraya reklamı vermiş adamlar. Oraya. Oraya reklamı.
Ben atlıyorum. Oğlum yine sen önde at gidiyorsun.
Ben bitirdim.
Aa bitirdik. Bitti la.
Evet. Ya biraz şurada eğlenelim ya.
Çok kısa sürdü bu.
Arkadaşlar biraz eğlenelim.
Gene uzun sürüyordu bu. Çok kısa.
Uçan alıyor ha. Şuraya gitme, başı dönüyor.
Ne?
Bak şu. Şuraya gitme bak, başa dönüyorsun. Yeşil yeşil. Yeşil.
Ee gidemiyorum.
Nasıl Arkadaşlar bu son halim.
Bay bay ben gider.
Nasıl gideceğim?
Ben giderim. Ben Ahmet oyunda on dokuz seksen dokuzum. En yukarıya çıkmazsam benim de adım Ahmet değil.
Aga en başa gidek mi?
Ben en yukarıya gideceğim. Kanka sen benim yoldan çıksana gerek.
Sen orada kaldın mı? Benim gidişe bak. Ahmet ilerle bas. İlerle bas, ilerle bas. En başa gidiyoruz şimdi de. Arkadaşlar.
Ben en başa gitmiyorum. Ben şuraya yukarıya çıkacağım, atlayacağım habire.
Ahmet ya. <clears throat> Vereyim bitirişini orada yapayım bari.
Ben en yukarıdan aşağı atlayacağım.
Şu araba yerinde yapayım bari. Şu araba yerinde herkes.
Haha öldün.
Ahmet öldü mü sence?
Oğlum ya.
<laughs> Basılı tuttuğumu unuttu çocuk.
Aha geldim.
Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz.
Sen neredesin?
Şöyle.
Oğlum geri gel, geri geri.
<laughs> Neden geri geleyim?
Ben gidiyorum geri.
Ya arabalı yerde yapacağım.
Ben o zaman
Çünkü orada Galata Kulesi'ne benzer bir kule var. O yüzden değermişim.
diyeyim. Oğlum ama ben bayağı bir yolu yapmışım.
Arkadaşlar bir de böyle gidiyorum. Hop. Bir de şöyle.
Sen neredesin? Oho.
En başlardayım.
Ben vallahi kanka geliyorum yavaş yavaş. Yavaş yavaş dediğime bakma. Hız iki yüz aldım.
Ben de aldım.
Uça uça gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bekle la beni.
Ama sen geleceksin de oho. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir.
Bek.
Ahmet'e de geldiği için buradan teşekkürlerimi yolluyorum. Ne yanımdaki.
Neredeyse yanındayım. Geliyorum, bekle beni kızım.
Abone olun.
Bekleyin beni, ben de geliyorum.
Abone olun. Görüşürüz.
Hayır.
Ahmet öldüm. Durun. Bir şey yapacağım.
Çocuklarım.
Ahmet gel. Ya şu duvara çık. Öyle. Bitiriş orada yapacağım. Girelim oraya atlayacağım.
Neredesin?
Ahmet.
Neredesin?
Buradan hızı iki yüz yap.
Neredesin?
İnternetim iki yüz değil. iki yüz.
Al yaptı.
Şuradan al. Hemen çık şu duvara. Şey.
Oğlum ben niye yavaşladım? Hız herhalde beş geldi bana.
Hı. Gel şuradan atlayacağız da.
Neredesin yine? Neredesin oğlum? Neredesin?
Ahmet gel bak. Şuradan atlayacağız. Geronimo oraya. Çık.
Bence abone olun diye.
Bir, üç, iki, bir atla. Geronimo.
Mimo.